Annelerimiz bize bu oyuncakları verdi, atmamızı söylediler. Biz de atmamayı düşünüp böyle bir yer kurduk. Daha sonra gelen insanlar bize para verdiler. Biz de onları biriktire biriktire Filistin'e göndermeyi düşündük. Ve bu paraları Filistin'e göndereceğiz. Filistin'deki kardeşlerimiz için, onların da bizim gibi bir hayat yaşaması için onlara bu paraları göndermek istiyoruz.
Biz Filistin'de savaşın bitmesini istediğimiz için bu oyuncakları satmaya karar verdik. Okuduğumuz kitapları sattık. Çok para kazandık. Bunları da Filistin'e göndereceğiz.
Çocuklar için para toplamak için annelerimizin söylediği atın dedikleri oyuncakları atmayıp bu oyuncakların hepsini bir şeyleri koyup satmaya bulup ve kazandığımız paraları Filistinli çocuklara vermek isteyip Filistinli çocukların bizim gibi hayat yaşaması ve savaşın bitmesini istiyoruz.
Filistin'deki kardeşlerimiz ölmesin, yaşasınlar.
Çocuklarımız Filistin için para toplamışlar. Bunlardan işte bu malzemeden toplayıp satış yaptılar. Kendi istekleriyle, kendi hevesleriyle bunu başardılar. Ve bu paraların direkt Filistin'e gitmesi için de bizi aradılar. Bize ulaştılar sağ olsunlar. Biz de inşallah göndereceğiz. Hepsinin gözlerinden ayrı ayrı öpüyoruz. Yüreklerine sağlık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.